İsmi ne? Uy, sizin kediniz var da daha önce niye söylemiyorsunuz ya? Senin ağzını burnunu... Kardeşim salsana beni ya. Hayatında ilk defa mı kedi gördün gerizek? Harika bir performans, resmen büyülendim. Bu ne şimdi? Kardeş ben sana diyeyim. Kesin ip var bak. Yalan lan bu. Hareketlere bak bir de ya. İp var. Michael'ın yeni aldığı son model arabadan haberin var mı? Gerçekten harika ama adam hak etti. Oh yeah. Abi Tuğçe'nin aldığı arabayı gördün mü? Paylaşıp paylaşıp duruyor. Hangi parayla almış bunu? Yani bilemiyorum. Arkadaki tablolar gerçekten bir şaheser. Wow! Oh my god! Evim tam bir sanat eseri. Wow! Dostum artık buradan defolup gitmemin vakti geldi. Sonra yine haberleşiriz. Wow! Maşallah güzel. Buranın aidatı kaç lira? Televizyon Full H D mi? Vay anasını. İyiymiş. Aynen öyle. Oğlum dur lan dur. Bak bizim çocuk yine coştu. Dur. Çektin mi? Aa harika, hemen paylaşıyorum. Uzun çıkıyor muyum? Zayıf. Alttan çek biraz. Yandan çek. Bir de şöyle çek. Bakayım. Ha iyi. Bunları bir şoplayayım ben. Paylaşırım. Aa bak. Bak şunu şop. Al bakalım hediyeni. Güzel günlerde kullan. on sekizinci yaş günün kutlu olsun. Büyük anne seni seviyor. sekiz mi oldun sen gari? Hey maşallah. Öp bakayım elimi. He. Babaanne sana çorap aldı. Ya, sınavın nasıl geçti my sweet baby? yirmi aldım mami. <laughs> O tatlım üzülme. Bir dahakine daha fazla çalışıp daha iyi bir not alırsın. Şş, kız söyle sınavdan kaç aldın? Anne yirmi aldım.